Arkadaşlar. Bakalım Asel odasında ne yapıyor? Asel. Asel. Asel odasında yok. Evet, Asel burada. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ne sakladın?
Ben bunu bilmez.
Bu neymiş ya?
Kuruş şeyi. Hem de iki tane. Al birini sen. Çok yumuşak. Duvara atma atışımızı deneyelim mi? Deneyelim.
Ne duvarı Asel?
Duvara atma atışımız.
Duvara atmana izin veremem, kusura bakma.
Veririm.
Veremem.
Veririz, atacağım.
Veremem.
Ve atacağım.
Benden izin aldın mı?
Aldım. <laughs> Atıyorum. Oh, düştü.
Al.
Korudum. Şimdi tam daha bunu deniyoruz. Uzaktan at. Allah'ım düşme, düşme, düşme.
Düştü.
Ay, arkaya gitti sandım. Çıkamadım ya bizden.
Neyse otur.
Çok tüylü değil mi?
Yumuşacıkmış. Arkadaşlar bakın.
Bu eldivenle olması lazım.
Çok tatlı.
Bunları da
Küçük pati. Patiyiz.
küçük yavru pati.
Patiyiz. Asel'in yanağına yapıştıralım. Asel'in yanağına yapıştıralım. <laughs> Sen onu yapıştır, ben bunu hadi. Bir bak. Bir bak. Patiyiz. Alnın. <laughs> Yamuk oldu. Bir dakika. Miau.
Yüzüme pat kedi çıkmış gibi boyalı.
Güzelmiş ama sevdim. Tam stres atmalık.
Evet, streç.
Stres.
Musluğa streçleyebilirsin bunu.
<laughs>
Hayır, streçleyip bunu üstüne yapıştırırsan güzel olur.
Sana bir şey yapayım mı?
Ne?
Bak böyle açarsan yırtılabilir.
Evet.
Bir bakar mısın? <laughs> Ama ben yapmadım.
Bir şey olmaz. Yırtılmamış en azından.
Asel alıyor.
Ne?
Sonra saatler geçmeden aradan hallediyor. Ne oldu, yoruldun mu?
Yok. Duvar atmaz şimdi. Tavana at.
Tavana atma, alamayız.
Şuraya atacağım. Atıyorum. 1, 2, 3. Şuraya atacağım.
Nereye? At.
Tamam. Diğerini at. Düşecek mi? Wow, düşmedi.
Alayım mı bunu?
Alabilecek misin yukarıdakini? Allah şansından. Alamazdın ama yoksa.
Yo, alırdım.
Alamazdın.
Alırdım bak.
Tamam.
Daha yukarıya.
Karşıdan atsana.
Aldım.
Tam yukarıya at, alabilecek misin bakalım.
Ne?
Şöyle yukarıya at, alabilecek misin?
Şey atacağım. Şöyle.
Hı hı. At bakalım, alabilecek misin? Tamam. Hadi. Vay, aldı. Tamam, alabiliyor musun?
<laughs> Çok büyük.
Sen onları oynarken eskiteceksin.
Yo.
Bence.
Geri paketine koyuyorum. Yaptıktan sonra pislik yapmıyorum. Bunlar ben.
Onlara çok pislik yapışıyor ama değil mi? Toz falan.
Evet.
O zaman hiç güzel olmuyorlar.
Ama evet, ama bunlar pislik yapmasın diye tüy eklediler. Bunları ben tüy eklerken gördüm.
<laughs> Asel ne yapıyorsun?
<laughs>
Ay! Asel maden suyu içti az önce.
Dudağım o yüzden ıslak. <laughs> Şaka yaptım. Kendim sürdüm.
Okul nasıl geçti bugün? Hı? Sabah uyuyakaldık değil mi? Sabah bugün Asel ağlamadı okula giderken. Çünkü geç kaldık diye hızlı bir şekilde çıktık değil mi? Dün? Dün?
Uyku var.
Dün uykum var diye ağladı.
Au, au. Paketine koyup geleyim mi? Şaka yaptım, şaka. Tut, oynayacağım mı? İkisini de kalın oluyor.
Delersem.
Bak bak.
Hii.
Sen böyle atışımı görmüş müydün?
Hı?
Görmüş müydün?
Ay elim Asel nasıl oldu elim?
Yağlanıyor.
Yağlı yağlı evet. Bir de değişik oldu.
Çünkü yağ. Ben bunlar tüy yapıştırırken görmüştüm. Şaka yaptım. Derken öyle bir şey yok tabii ki de. Yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar.
Çay demleyelim mi?
Bıcık bıcık. Ne?
Çay demleyelim mi?
Olur.
Çay içelim mi?
Evet. Gidelim. <laughs> Şaka yaptım.
Niye? Gidelim.
Hadi gidelim. <laughs> Gideceğim.
Ama öncesinde
Ne yapalım? Sıkışı yırtalım.
Gitti sıkışı.
<laughs>
İşte bu kadar.
Sıkışı yırtalım.
<laughs> Saçın nasıl olmuş? İndir. Buradaki saçını arkaya atsana şu saçını. Hı. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.